Başla.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bugün tam kıvamlı bir muhallebi tarifi yapacağız.
Tamam.
İlk önce bir litre sütümüzü dökelim.
Evet, beraber dökün. Tamamını dökebilirsin.
Tamamını döküyoruz. Bir sütümüzün tamamını dökelim.
Yavaş yavaş aşağıdan aşağıdan etrafa sıçramasın.
Hepsini döktükten sonra
Şöyle.
hepsini döktükten sonra ise
Evet, diğer Evet.
ne? Diğer kısma geçelim.
Şunları koyabilirsiniz.
Şekerimizi döküyoruz.
Evet Ömer sen de bunu dök. Ömer sen de bunu dök.
Bir, bir litre şekerimizi döküyoruz.
Bir su bardağı. Bir su bardağı. Bir buçuk, evet, bir buçuk su.
Bir su bardağı, bir su bardağı, bir buçuk su bardağımızı döktük.
Evet.
Şimdi unu döküyoruz.
Evet.
Ve öteki unumuzu. İki çay bardağı, iki, iki nişasta.
Nişasta. Şunu önce şununla şöyle yap. Dök.
Eğer, eğer, eğer bardağınızdan çıkmazsa kaşıkla da aktarabilirsiniz.
Bardağı kırmıyoruz. Evet. Şimdi çırpma teliyle.
Evet. Çırpma teliyle karıştırıyoruz. Göz göz olana kadar çırpıyoruz. Ver, dur, tamam. Evet, şimdi ocağa aldık. Evet, orta ateşte pişiriyoruz. Karıştırmayı unutmayın. Yoksa muhallemin, muhallebinizin altı yağ tutar. Yani pürüzsüz olur. Kötü olur diyebiliriz. İyice karıştırıyoruz. Karıştırmayı bırakmayın.
Biraz da küçük kardeşimize veriyoruz. Biraz da o karıştırıyor.
Ama küçük kardeşimiz yoksa ver.
Evet, küçük kardeşi olmayanlar vermesinler.
Evet. Hı? Hayır. Evet. Şimdi orta ateşte pişiriyoruz.
Bayağı
Evet. Çocuklar, isterseniz vişne sos yapıp üstüne dökebilirsiniz. Ay, tadı da çok güzel gözüküyor.
Evet. Hadi Ömer, şekeri dök üzerine oğlum. Dök üzerine. Güzel. Şimdi bunu da ocağa alıyoruz.
Evet. Pişiriyoruz şu anda. Evet. Pişirdikten sonra Evet, pişirdikten sonra pişirdikten sonra göz göz olması lazım. Biz göz göz olana kadar pişireceğiz. Evet, şimdi pişti. Ocağın altını kapatıyoruz. Ocağın altını biz kapattık. Ve
Tereyağı.
tereyağı kaç kaç tane?
İki kaşık.
İki kaşık tereyağı kattık. Ve karıştırıyoruz.
Ve vanilyayı da karıştıralım.
Evet. Ve vanilya katacağız. Bir, bir paket vanilya.
Vanilyanın yarısı da ocağın üzerine geldi. Bu arada vişne sosumuz, böğürtlen sosumuz da hazır.
İsterseniz siz vişne sosu ya da böğürtlen sosu yapmayabilirsiniz. Biz yapmak istedik.
Evet.
İkisini de karıştırınca tabaklara servis edebilirsiniz. Görüşürüz. Evet, şimdi kaplara servis edebiliriz. Ama soğumasını beklemeyi unutmayın. Sonra servis etmeyi, soğuduktan sonra servis etmeye hazırlanabilirsiniz.
Evet.
Yiyecekleri de şimdiden afiyet olsun. Yemiş, Yusuf, e, <clears throat> nefis yemek tariflerinden baş yorumları yazmayı unutmayın. Zil tuşuna ve beğeniye basmayı unutmayın. Bir bölüm. Daha sonraki bölümlerde hoşçakalın.